Oğlum beni de al. Yavaş çocuğum. Çocuğum yavaş. Ceset mi taşıyorsun? Lanet olsun ya. Ay, evet. Hadi çocuğum. Gelir melir bu dengesiz ara. Aa, kapat şunu, kapat kapat. Pis kadın. Aa, kurt var, kapat kapat. Bu ne ya? Allah kahretsin kadın ya. Yürü çık, bakmayacağım arka tarafa. Çık hadi. Çık oğlum çık. Oğlum sapasağlam oldu hadi.
Yani.
Yağmur oğlum hadi. At nevresimi.
Ne hadi nevresimle nasıl aşağı ineceğiz ya?
Oğlum sapasağlam diyorum. Ben bunu pazardan aldım at. Ay. Çocuğum. Çocuğum. Heh. Çocuğum.
Gel.
Oğlum.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Oğlum. Yavaş çocuğum, sırtımı verme geri.
Gel.
Ay, niye sırtımı geri veriyorsun? Niye geri veriyorsun oğlum? Aa, bu ne ya? Taşıma ruhsatı lazım buna ya. Gölgesinde çay içilir, bu sevdanın müşterisi çıktı. Ne bu ya?
Ne o, sen ne buldun orada? Bir şey buldun sanki.
Yok yok oğlum, yok bir şey yok.
Bir şeyler söyledin ne o?
Oğlum yok, bu evde çıkmaz. Yürü.
Kim o? Orada biri mi var?
Ay çocuğum.
Oha oha Maide teyze çarşaflar.
Yapma. Çabuk in şuradan.
Ne demek ya?
Atla çocuğum atla. Hadi Yağmur gelecek şimdi. Ay ışık.
Dur.
Tüh, şerefsiz bu ne ya? Allah senin belanı vermesin. Tövbe estağfurullah.
Yok. Hiçbir yerde yok Maide teyze.
Çocuğum sen ne yapıyorsun? Benim yüreğimi indireceksin ya.
Ne yapayım ya, aradım taradım, bütün eve baktım, hiçbir taraflarda yok. Gel gidelim buradan artık.
Tamam bulmamız lazım. Sakin ol, sessiz ol.
İyi sakin ol.
Yatağın, yatağın altına gir. Yavaş, yavaş çocuğum sıkışırsın.
Aysel teyze mi?
Sait, karın gelmez değil mi?
Yok be yavrum. O kim bilir hangi pazarlarda geziyor şimdi.
Değilmiş.
Dönmez yani.
Dönmez yavrum. Hadi biz işimize bakalım.
Çok iyiydin Sait.
Herhalde yavrum.
Bu ne biçim şey be? Cin gibi üç kere tıkladı gitti.
Bitti mi?
Kahretsin ya. Çık oğlum çık. Çık çabuk gelmesin biri. Ay evladım kolumdan tut gidemiyorum daha. Yavaş çocuğum, çocuğum yavaş. Lahmacun mu çıkarıyorsun fırında? Ay. İşte bak böyle. Böyle böyle yuvalar yıkılıyor, aldatıyor bu şerefsizler.
Ya şimdi aldatmak bu aksiyon için biraz fazla iddialı bence Maide teyze.
Çok biliyorsun değil mi Yağmurcuğum? Ha? Çok biliyorsun. Sana müstehak Sait Efendi.